Yani madem ki biz kendimizi istersek olumsuz yönde şartlandırabiliyoruz. Madem ki biz kendimize olumsuz şartlanmalar geliştirip ondan sonra o şartlanmalara uyuyoruz. Madem ki beynimiz olumsuz şartlanmalara düşündüğünde hazır, evrimsel olarak böyle bir şey var zaten. Beyin olumsuza neden hazır? Şimdi geçmişten günümüze şunu şöyle düşün, yani eski çağlardasın, daha mağara insanısın, daha yerleşik hayata geçmemişsin, belki göçebesin, hayatın başındasın, yeni her şeyi düşündüğünde senin için korkutucu. Yeni bir canlı görmediğin, yeni bir tür yılan, yeni bir tür böcek, yeni bir meyve bile düşündüğünde korkutucu. Yani koparıyorsun, o uga. Yani acaba zehirli mi lan? Yani düşündüğünde. Ya da bir böcek var, gayet sevimli görünüyor ama eline aldığında arkadaşlarınızdan biri lap diye sokuyor, ondan sonra orada birkaç dakika içinde ölüyor falan yani. Düşündüğünde o zamandan bu zamana sürekli evrilerek, sürekli değişerek geliyorsun. Beyin türün devamı için ne yapmak zorunda? Kendini korumak zorunda. Yani türü korumak zorunda. Yani buna evrilmek zorunda. Bunun içinde her şeye şüpheyle bakmak zorunda. Her şeyle şüpheyle bakmak, her şeye endişeyle bakmak düşündüğünde tarihin ilk yıllarından beri ya da insanın düşündüğünde varoluşunun ilk yıllarından beri var. Beyin de buna göre evrimleşmiş düşündüğünde, beyin altı merkezler, özellikle amigdala. Yani biz o şartlanmış o merkezlerin endişe merkezleriyle bakıyoruz, kaygıyla bakıyoruz. Sonra diyoruz ki öyle olur, böyle olur, kötü olur, olumsuz olur. Başıma şu gelir. Sen bunun olumsuz olacağını düşünebiliyorsan o zaman senin sevgili beynin düşündüğünde olumlu olabileceğini de düşünme kapasitesinde yani. İstersen olumlu da düşünebilirsin, olumlu da konuşabilirsin, olumlu da bakabilirsin. Ama bunun için ne yapman lazım? İşte bu beynin korteksinin, yani en ön lobunun düşündüğünde prefrontal korteks denen o kaplamanın bütün mantık süzgecinin düşündüğünde çalıştığını, orada çalıştığını varsayarsak, öyle varsayılıyor. Belki 100 yıl sonra orada çalıştığını sanıyormuş bu salaklar da diyebilirlerdi. Bilmiyorum. En azından biz şu anda bunu böyle varsayıyoruz. Şu anki müsbet bilim, pozitif bilim onu söylüyor.
Okey, oradaki süzgeci düşündüğünde çalıştırmamız lazım geliyor ama süzgeç kendisi otomatik çalışmıyor. Beyin altı merkezler gibi, kaygı merkezleri gibi. Yani o ilk çağ insanlarının ya da karanlık dönem insanlarının, tarih öncesi dönem insanların meyveyi koparıp da uga dediği gibi yani ya da yerde gezinen, sürünen canlıyı ondan sonra kendi aralarında zehirli mi diye tartıştıkları falan dedikleri dönemi geçtik abicim yani sonuçta. Bununla ilgili olarak da şunu yapmak lazım yani kendimizi şartlandırmak lazım. Neye şartlandırmak lazım? Olumluya şartlandırmak değil. Bak ben bunu defalarca söyledim. Yani olumluya şartlandırmayacaksın. Gerçek olana şartlandıracaksın ya. Gerçek olan ne? Yani reel olan ne? Neyin peşindeyiz biz düşündüğünde? Ne yapmam lazım? Şu anda şartlar ne kadar gerçek? Ya da şartların gerçekçi taraflarını görmek lazım. Evet, bunu yaparsam bu başıma gelir. Şunu yaparsam şu başıma gelir ama bu dünyanın sonu değil. Sonuçta bu kadar da riski almam lazım şeklinde bakmak lazım. Ne diyoruz? Yaşlanmak. Son dönemde yaşlanmaktan korkan insanlar buna yaş almak demeye başladılar. Yaşlanmıyorum ben, yaş alıyorum falan düşündüğünde. Tamam. Geçen bir danışanımın dediği gibi yani işte yaşlanıyorum ama büyümüyorum dedi. Ben de dedim zaten erkekler büyümez güzel kardeşim, oyuncakları büyür. Yani tamam, ister büyü, ister büyüme, ister yaşlan, ister yaş al, fark etmez. Bu zaman dizgesi düşündüğümüzde bizim altımızdan kayıp gidiyor. Yani biz üstünde yürüdüğümüzü sanıyoruz. O yanılgı içerisindeyiz ama biz zamanın üstünde yürümüyoruz yani. Kolumuzdaki saat diyor ki şu anda şu kadar kaydı, şu kadar kaydı, bu kadar kaydı. Şu anda böyle bu kırmızı ibre böyle dönüyor, kayıyor. Hayat geçiyor, haberin olsun diyor. Ama sen geçip giden kayan hayatı endişeyle geçirmeye niyetlisin. Diyorsun ki ya biraz endişeleneyim, biraz daha endişeleneyim. Bugün yeterince endişelenmedim. Az daha endişeleneyim ki ondan sonra ne olsun az daha endişeleneceğim daha kendimi koruma altına alayım, garanti altına alayım. Ya düşündüğünde üstünde yaşadığın yer kürede, mavi kürede, koskoca kozmosun evrenin içerisinde böyle bir nokta, bir zerrecik bile olmayan kürenin üstünde Senin daha düşündüğünde gezegenin göktaşının bir tanesi tarafından ortadan ikiye ayrılacak mı belli bile değilken, tamam mı? Ya da işte geçtiğimiz son 2 sene, hatta son 2 sene de değil, geçemediğimiz şu 2 sene, 2,5 sene devam eden Covid düşündüğümüzde ortalığı kasıp kavururken bu neyin egosudur, bu neyin şeyidir, bu neyin saçmalığıdır, neyin endişesidir, neyi kurtarmaya çalışıyorsun yani? Evet, kıtlık günlerine, zorluk günlerine yatırım yapacaksın, endişelerin olacak ama atılım yapmaktan da korkmayacaksın. Atılım yapmaktan korkarsan işte o zaman bir anda yaşlanırsın. O bütün yaşları bir anda alırsın. O bir anda düşündüğünde o saniyeler, saliseler bir anda vuuu diye döner, bir bakarsın ki aa, yaşlanmışım lan falan. Tamam, yaşlandın da peki ne yaptın geriye doğru şöyle bir baktığında ne var elinin altında? Doğru düzgün bir şey yok işte, o zaman ayvayı yedin.